Değerli seyircilerimiz, Kadının Penceresinden köşemizde Yasemin Bozkurt'un bu haftaki konukları Ümran ve Yasemin Baradan.
Merhaba. Bu haftaki konuklarım iki ünlü kadın. Biri adını yurt dışında da duyurmuş ünlü bir seramik sanatçısı, öteki ise bir kraliçe. İkisinin ortak özelliklerini biraz sonra söyleyeceğim. Evet, hoş geldiniz Ümran Baradan ve Yasemin Baradan.
Merhaba.
Efendim, sohbetimize başlamadan önce Ümran Hanım size maşallah demek istiyorum. Çünkü Yasemin'le anne kız gibi değil, arkadaş gibi duruyorsunuz. Ee, biz Ümran Baradan'ı e, ünlü bir seramik sanatçısı olarak tanıyoruz ve biliyoruz. İsterseniz ben ilk sorumu Yasemin'e sorayım. Yasemin, sen bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye Güzellik Kraliçesi seçildin. Ee, ondan sonra biz seni bir süre takip ettik ve sonra ipin ucu koptu. Ne yapıyorsun? Neredeydin bu zamana kadar? Anlatır mısın?
İpin ucu koptu gerçekten. Hakikaten öyle çünkü eskiden ne bileyim sokağa çıktığım zaman insanlar tanırlardı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında. Şimdi bakıyorum çıkıyorum kimse tanımıyor. Ne hoş kız diyorlar ama kraliçelik falan akıllarına gelmiyor. Efendim ben bu iki sene içerisinde yurt dışındaydım. Yurt dışında çalışmalar yaptım.
Hı hı.
E, Madrid'de, ilk önce Münih'te başladım Almanya'da. Babamın yanında, küçüktüm o zaman.
Ne çalışması?
Fotomodellik, mankenlik.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Tabii. Ee, Münih'te başladım. Ondan sonra Madrid'e geçtim.
Hı hı.
Madrid'de uzun bir süre kaldım. Sonra Paris'e geçtim. Bu tabii bu müddetler arasında annemi de görmeye, ziyarete de geldim. Ondan sonra son olarak yine Madrid'deydim. Yaklaşık altı ay falan orada kaldım. Böyle.
Ve sonra buraya geldi.
Şimdi annemin ısrarlarına artık dayanamıyorum. Bir de çok özledim. Büyük özlem oldu iki senedir.
Hı hı.
Ve baktım Türkiye'yi, kendi vatanımı çok ihmal etmişim. Televizyonda seyrediyorum mankenlerimizi. Burada da bu iş gerçekten iyi yapılıyor. Neden burada olmasın diyorum bu sefer de.
Doğru. Bu sefer de yurt dışından bize gelmiş oldu.
Değil mi? Tabii tabii tabii.
Evet Yasemin, genelde bizde güzellik yarışmasına katılan genç kızlar daha sonra ya manken oluyorlar, ya oyuncu oluyorlar, ya da sunucu oluyorlar.
Evet.
Ee, senin yurt dışına gitme kararın e, kendine mi ait?
Valla ben bu güzellik yarışmasına girerken zaten yurt dışına e, çıkmam için bir faydası dokunur diye düşündüm.
Hı hı.
En azından kontaklarımı kurabilirim, bileceğim, e, tanı-, tanımam gereken insanları kolay yolda tanırım diye düşündüm.
Tanırsın. Hı. Evet.
E böyle olunca ben Meksika'ya gittim. United Artists diye bir biliyorsunuz sinema e, e, şirket var.
Evet, ünlü bir şirket. Hı hı.
Beni çok rica ettiler orada onlarla çalışmam için. Annem izin vermedi.
Eyvah.
Bu böyle <laughs>
<chuckles>
Bu böyle olduktan sonra ben Türkiye'ye döndüm. Ondan sonra Almanya'ya gittim babamın yanına. Orada yurt dışı olarak düşündüğüm için mankenliği orada başladım böyle.
Hı hı. Ee, Ümran Hanım, sizle isterseniz kendi konunuz üzerine sohbet etmeden önce biraz anneler ve kızlarından söz edelim. Şimdi genelde her kadın bir kız çocuğu olsun ister ve yapamadıklarını onda görmeyi arzu eder. Sizin Yasemin'le ilişkileriniz nasıl?
Hmm. Her annenin kızıyla problemleri olabilir.
Tabii.
O makul bir şey. Ee, benim arzum kızımın iyi kararlar vermesi ve veri, vereceği iyi kararlardan sonra pişman olmaması. Çünkü kötü karar verirse sonunda üzülecek olan ilk önce kendisi.
Kendisi değil mi?
E, gereken terbiye ile e, kültürün kendisine verildiğini zannediyorum. Bundan sonrası artık kendi bileceği iş biraz.
Evet. Peki Yasemin'in kararları sizin süzgeçinizden geçiyor mu ya da bazen otorite düğmesine basıyor musunuz?
on sekiz yaşına kadar o düğmeye basıyordum ama artık basamıyorum.
<laughs> Burada biraz <laughs>
Yani şimdi yaşım da ortaya çıksın bari. <laughs> on sekiz bir seneden beri basamıyor.
Ee, peki Yasemin, senin e, biraz önce anlattığın